Arkadaşlar merhabalar. Ben eğitimci yazar Abdullah Eser. T Y T A Y T coğrafya soru, soru çözümleriyle karşınızda olacağım. Arkadaşlar coğrafya dersi varyasyonel düşünme gerektiren bir derstir. Soruları çözerken çoğu zaman bilmek yetmez. Varyasyonel düşünmek gerekir. Nedir yani? Soruyu yazan kişi bir bilgiyi verir. O bilgiden hareketle ikinci bilgiye ulaşmanı, ikincisini yorumlayıp sonuca gitmeni ister. Bunu yapabilmek için de ancak ve ancak tecrübe sahibi olmak gerekir. Tecrübe sahibi olmak için de bolca soru çözmek gerekir arkadaşlar. Ben de e, işinizi kolaylaştıracağım. Sorular çözülürken ne şekilde düşünülmesi gerektiğini göstereceğim. Aynı zamanda sorular üzerinden konuları anlatacağım ve böylelikle bu sorular sayesinde T Y T ve A Y T'deki coğrafya sorularını fullleyeceğiz. Okey. Haydi bakalım. Buyurun sevgili arkadaşlar. Önce T Y T sorularıyla birlikte başlayalım canlar. Evet, ilk konumuz doğa ve insan. İlk sorumuz da tabii ki doğa ve insanla alakalı bir soru arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Yeryüzünde belirli alanlar insan yaşamına uygun değildir. Doğrudur. Haritada işaretli yerlerden hangisinde yerleşmeyi sınırlandıran faktör diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar insanoğlu genelde e, yeryüzü şekillerinin sade, iklimin uygun, toprağın verimli, su kaynaklarının bol olduğu yere yerleşmişlerdir. E, kurak bölgeler, soğuk bölgeler, bataklıklar ise yerleşmeye elverişli değillerdir arkadaşlar. Bakalım şimdi. Şimdi baktığımızda sevgili arkadaşlar üçte ne var? Büyük sahra var arkadaşlar. Çöl burası. E, dolayısıyla kuraklıktan dolayı seyrek nüfusludur. Onun dışında arkadaşlar gene şuraya bakıyorum. Avustralya'nın iç kesimleri. Burası gene çöl. Kuraklıktan dolayı sevgili arkadaşlar seyrek nüfusludur. Şurası Gobi Çölü var. Burası da gene sevgili arkadaşlar kuraklıktan dolayı seyrek nüfusludur. Güzel. Peki bir, soğuk arkadaşlar, kutuplara yakın, bu yüzden seyrek nüfuslanmış. İki, gene arkadaşlar Antarktika'ya, kutuplara yakın, soğuk, bu yüzden seyrek nüfuslanmış. O zaman hangilerinin seyrek nüfuslanması diğerlerinden farklıdır? Üçü çöl olduğu için, yani kurak olduğu için seyrek nüfuslanmış. Ama bir ve iki arkadaşlar soğuk olduğu için. Dolayısıyla farklı olan sevgili arkadaşlar A seçeneğidir. Yani bir ve iki seçenekleridir. Buna da dikkat etmek gerekir arkadaşlar. Güzel.